Arkadaşlar 2021 bursluluk sınavı 5. sınıf sorularını Türkçe ve sosyal bilgiler derslerinin çözümlerini, cevap şıklarını vermiştik. Doğru cevap şıklarını vermiştik. Şimdi matematik testinin cevaplarını vereceğiz. Birinci sorumuz doğal sayılarda toplama ve çıkarmayla alakalı. Öncelikle yanlış, daha sonra doğru butonundan gidip 3'ün karesinden 9 cevabına ulaşmanız gerekiyor. O yüzden birinci sorunun cevabı 9 olacak. Evet, ikinci sorumuzda doğal sayıların okunmasıyla alakalı bir soru. 805 milyon 40 bin 102 sayısının yazılışını istemiş sizden. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soruda öncelikle 2'nin parantezinin içini yapmanız lazım. 2'nin kübünden 8, 8'den 3 çıkardık 5, 40'ı 5'e böldüğümüzde de bulacağımız sonuç 8. Yani D şıkkı olacak cevabımız. Dördüncü sorumuzda problem sorusu. Öncelikle 150 TL'den 780 tane gömlek 117 bin lira yapar. Toplam verdiğimiz ücret 177 binden 117 bini çıkarıp 60 bin buluruz. 60 bini 500 tane indirimli gömlek aldığımıza göre her bir indirimli gömlek 120 lira tutar. 120 TL tutar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Beşinci soruda örüntü sorusu. Evet, öncelikle baktığımız zaman çift sayılarda ne var? Öncelikle 2, 4. adımlarda mavi şeklinde gidiyor. O yüzden maviler 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde olur. 13. adım beyaz olur zaten. O yüzden toplamda her biri yarı yarıya olduğu için 6 tane mavi boyalı dörtgenimizin olması gerekiyor. Evet, 6. sorumuzda öncelikle bölme işlemini yapıyoruz. 35 çarpı 10'dan 350 çıkacak. En fazla en büyük sorduğu için bize mesela en fazla kalanımız 34 olur. 34 olarak toplasak 384. Bize yıldız ve karenin toplamını istiyor. 8 artı 4'ten 12 diye düşünülebilir ama bu çeldirici bir soru. Burada size yıldız ve karenin alabileceği en büyük değeri soruyor. O yüzden biz burada 379 sayısını düşünebiliriz. Ondan dolayı 3 yıldız ve karenin toplamı 7 artı 9'dan 16 çıkması gerekiyor. 7. Sorumuzda yine bir karelerle ve küp köklerle alakalı bir sorumuz. Öncelikle kare ve küpleri buluyoruz. 9, 3'ün karesi 16, 4'ün karesi 25, 5'in karesi 27, 3'ün kübü, burada 8 var, 2'nin kübü, 36 da 6'nın karesi. Burada bir kare ve bir kübün toplamı olarak baktığımız zaman 16 ile 25'i, pardon 9 ile 25'i topladığımızda 36 ederiz ve 36 6'nın karesidir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. 8. soruda öncelikle Ebru'nun E şıkkı E ile gösterilen kısım 1 bölü 4'lük alan, Fatih'inki F ile gösterilen 1 bölü 6'lık alan, Gamze'nin gösterdiği 1 bölü 8'lik alan en büyük Ebru'nunki olduğu için E, F, G şeklinde olacak. Yani C şıkkı doğru cevabımız. 9. soruda 60 litrenin 15 litreden fazla 30 litreden az olması gerekiyor. O yüzden 15 bölü 60 1 bölü 4 olacak, 1 bölü 4'ten büyük olacak, 30 bölü 60 1 bölü 2'den de küçük olacak. Bu şekilde bu sayıları, burada verilen kesirleri o kesirlere benzeterek çözersek cevabımız Beyza ve Canan olacak. Yani B şıkkı doğru. 10. soruya baktığımız zaman 10. sorumuzda 72 santim uzunluğunda ne demiş? 2 bölü 3'ü denk gelen kısım sarı renk demiş. O yüzden sarı renkli kısmın 48 santim olması gerekiyor. Bu taraftan mavi kısmında 36 santim olması gerekiyor. Arada kalan toplamda 72 santim olduğu için arada kalan 12 santimetrelik kısım ise yeşil renkli olacak. Yani cevabımız A şıkkı. 11. soruda yine kesirlerle alakalı birinci şekilde 1 bölü 4'lük kesirimiz var. İkinci şekilde de 4 bölü 12'li şeklimiz var. İkisinin toplamını soruyor bize. İkisini topladığımız zaman 7 bölü 12 cevabına ulaşacağız. Evet, 12. sorumuzda yine bir terazi sorusu. Terazi sorumuzda dikdörtgen küplerimiz 4 bölü 5, dairelerimiz 3'ten 1 bölü 5. Bunu bileşik kesire çeviriyoruz. Üçgenimizde 1 bölü 5 olacak. Toplamda kareler küplerimiz 16 bölü 5 oluyor. Dairemizi de bileşik kesire çevirdiğimizde 8 bölü 5 olur. Aradaki fark 8 bölü 5'tir. Yani bize 8 tane üçgen gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız 8 üçgen, yani C şıkkı olacak. 13. sorumuzda yine bir hacim sorusu. Suyu aktarmayla alakalı. İkinci sürahi doldurulduktan sonra ikinci sürahide 1 bölü 10'luk bir eksikliğimiz var. 1 bölü 10 ile 1 bölü 5'i genişletirsek 2 bölü 10 eder. 1 bölü 10'unu sağ tarafa verdik. Geriye kaldı 1 bölü 10. 1 bölü 10'un da ondalık kesirde karşılığı 0.1'dir arkadaşlar. 14. sorumuzda Kesirleri kıyaslayacağız. 7 bölü 25 demek 4 ile genişletirsek 28 bölü 100 yapar. O da 0,28 eşittir. O yüzden şu eşitliği görmemiz lazım. Ve bu %14 ise 14 bölü 100'dür. 14 bölü 100 28 bölü 100'den küçük bir değer olduğu için cevabımız A şıkkı olacak. Evet, 15. sorumuzda uzun bir soru, şekilli bir soru. Bu şekilde baktığımız zaman işte pembelerin yarısı alınmış. O yüzden 3 tanesinin bulunması gerekiyor. %50'si denmiş. Sarıların %40'ı yani 10'da 4'ü alınması gerekiyor. Bunu zaten 15 tane sarımız var. Bunu 10'a uyarladığımız zaman 6 tane sarıya ihtiyacımız var. Mavilerin de %25 yani 4'te 1'i deniyor. O yüzden bir tane de maviye ihtiyacımız var. 3 pembe, toplamda 6 sarı ve 1 mavi olduğu için Bursa cevabımız. 15. soru Bursa olacak. Evet, 16. soruda bir toplama işlemi ondalık sayıların topladığımız zaman bulduğumuz sayı 73,645. Burada 6'nın ondalık değeri 0,600'dür. 3'ün basamak değeri ise 0,1000'de 3'tür. Birbirinden çıkardığımız zaman 0,597 sayısını bulacağız. Yani doğru cevabımız D şıkkı. 17. soruda buraya gelebilecek rakamları soruyor. Şimdi bu sayının daha büyük olması için üçgene 9 gelmesi gerekiyor. Üçgene 9 gelirse de buradaki karenin 1 olması gerekiyor. O yüzden alabileceği en büyük değer 9 artı 1'den 10 olacak arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı. 18. soruda tablo ile alakalı bir soru. Zaten baktığınızda bilgisayar sayısının tabletten cep telefonundan fazla olması gerekiyor. Tablet sayısının da cep telefonundan az olması gerekiyor. Yani cep telefonu tabletle bilgisayar arasında olacak. O zaman baktığımızda cep telefonu tabletle bilgisayar arasında B şıkkı doğru cevabımız olacak. 19. soruda yine bir grafik sorusu. Baktığınız zaman yanlış olan cevabı istiyor. Köpek besleyen kişi sayısı 16 iken balık besleyen kişi sayısı 6. 6'nın 3 katı 18 eder. 16 etmez. O yüzden yanlış cevabımız C şıkkı oluyor. 20. soruda bir problem sorusu saatlerle alakalı. Yaptığımız zaman 900 saniye öncelikle dakikaya çevirdiğimizde 15 dakika yapar. 8.25'te evden çıktığına göre demek ki ne olması lazım? 8.40'da okula gitmiş olması lazım. 315 dakikada böldüğümüz zaman oradan 5 saat 15 saniye 15 dakika olur. Üzerine 5 saat 15 dakikayı eklediğimizde toplamda 13.55'te son dersi bitmiş olacak arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Bursa. 21'de baktığımız zaman açılarla alakalı soru. A, birincisi dik açı, ikincisi doğru açı, üçüncüsü dar açısı. D ile gösterilen de geniş açı yani A şıkkı olacak. 22. sorumuzda da beşgenimiz var. Beşgenimizle alakalı bir soru. Baktığımız zaman yanlış olanı soruyor. BD bu çokgenin bir kenarıdır demiş. Baktığımız zaman BD bir köşegendir. O yüzden yanlış cevabımız D şıkkı olacak. 23. soruya baktığımızda burada K ile gösterilen dik açılı bir üçgendir. L ile gösterilen dar açılı bir üçgendir. M ise geniş açılıdır. O yüzden A şıkkı cevabımız. 24. soruda AB paralel olacak. C'den geçecek noktamız diğer ucu N'den geçer. O yüzden olması gereken nokta C'nin karşısındaki noktanın N olması gerekir. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 25. soruda yaptığımız zaman 45 artı 75 desimetreden toplamda 120 desimetre eder. Toplam şeridi yani burada verilen 2164,5'i desimetreye çevirdiğimizde 20.645 120'ye böldüğümüzde 180 yapar. Ama 45 birimlik bir de şeridimiz var. Topladığımızda 181 tane şerit elde ederiz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.